Kendini ifade etmek, kendini geliştirmek isteyenlerin buluştuğu bir mekandayız. Kendi Köşk'teyiz. Yanımda Nevzat Ergüleç var. Merhaba.
Merhaba.
Ee, önce çok merak ediyorum. Mekanın isim babası ya da annesi kim?
İsim babası benim.
Ee, ismi de e, zaten mekanla ilgili çok büyük ölçüde ipucu veriyor. Kendi Köşk.
Doğru.
Neler yapıyorsunuz burada? Kuruluş amacınız neydi?
Kendi Köşk bir e, kişisel gelişim merkezi. Burada stres dolu şehir hayatından bir nebze e, ayrılmak, rahatlamak, eğlenirken bir şeyler öğrenmek bizim amacımız. Hedef kitlemiz ise hem çocuklar hem büyükler. Okul sonrasında anne ve babaların çocuklarıyla çok fazla ilgilenemediklerini düşünüyoruz. Onları bir araya getirmek, en azından ev ortamından da kurtarmak, bir saat kendi başlarına istedikleri gibi dağıtabilecekleri bir ortam yaratıp onları eğlendirmeyi, eğlendirirken de dediğim gibi bir şeyler öğretmeyi amaç ediniyoruz. Burada çok çeşitli aktivitelerimiz var. Yamaha Müzik Okulu aktivitemiz var. Burada müzik öğretiyoruz. Aşağıda üç tane müzik kayıt stüdyomuz var. Yamaha Müzik Okulu vasıtasıyla öğrendiklerini aşağıdaki stüdyolarda kayıt yapabiliyorlar.
Bu Yamaha Müzik Okulu'nun çok ilginç bir programı var. Daha dört aylık bebekler bile katılabiliyor.
Çok doğru. Yamaha Müzik Okulu'nun en büyük özelliği var. dört aylık iki yaşında, iki yaş, dört yaş ve dört yaş altı yaş grubu çocukları eğitebiliyorlar. Buradaki amaç da çocuğa bir müzik bilinci edindirmek.
Çocuklara ebru öğretmek yetişkinlere öğretmekten daha zordur herhalde, değil mi?
Ee, Biraz daha zor tabii. Çünkü disiplinli çalışmak diye bir kavramları yok. <laughs> Her zaman öğrettiğiniz değil, istediğiniz, istedikleri şeyi yapıyorlar. Onun için tabii onlarla çalışmak biraz daha dikkat istiyor.
Ama herhalde yetişkinlere göre yaratıcılıkları daha e, yüksek ve gelişkindir, değil mi?
Evet, evet.
Onları tutan, kısıtlayan bir şey olmadığı için.
Yani hiçbir şey yok. Ee, belli bir şekil yapmaya çalışmıyorlar. Yaptıkları her şeyi başka bir şeye çevirmeye çalışıyorlar. Öyle olduğu için de galiba daha çok yaratıcılar. Ve renklerle ilgili bir şeyleri de yok. Sıkıntıları da yok, kısıtları da yok. Her rengi birbiriyle kullanıyorlar. O da çok güzel sonuçlar veriyor.
Peki e, burada amaç ebru sanatçısı yetiştirmek midir, yoksa işte küçükten sanata alıştırmak mıdır, başka bir şey midir bu atölyenin amacı?
Ee, aslında bu atölyenin amacı tabii tanıştırmak. Burada Ebru sanatçısı yetiştirmek, en azından bu yaşlarda başlatmak biraz zor.
Çeneme boya sürün.
Ee, ama tanıştırmak tabii önemli olan. Ebru nedir? Hani e, kültürümüzle ya da bir el sanatıyla en azından tanışmalarını sağlamak buradaki temel amaç.
Ceyda, kolay mı Ebru yapmak? Hı? Eren, sence kolay mı Ebru yapmak?
Lütfen.
Evet.
Ama çok pisleniyorsun.
Evet.
Evet, kolay.
Ceyda'cığım bence başka renk kullanma, çok güzel.
Heh. Bana da bir göstersene, ne o elindeki, ne yapıyorsun onunla?
O boyaların içerisine koyuyoruz ya Ceyda'cığım.
Şey, böyle hareket ettiriyorum.
Tamam, şimdi sıra sende
Ha.
Bir de böyle çizgiler
Eda.
Yapıyor.
yapıyorum.
Kolay mı zor mu? Ben de mesela istesem yapabilir miyim sence?
Ceyda.
Evet.
Kaç günde öğrenirim?
Tut bakalım kağıdını kendin at.
Şey,
Kendin at
Çabuk.
bir günde.
kağıdını.
Bir günde öğrenirim.
Bir günde.
Sen bir günde mi öğrendin?
Evet, ben bir günde öğrendim ve hiç unutmadım.